Kıymetli izleyenler hoş geldiniz. Mutlu akşamlar, mutlu pazarlar diliyorum. Fed'in faiz kararına 3 gün kaldı biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta içi çarşamba günü öğleden sonra Türkiye saatiyle 3.30'da Fed'in faiz kararı belli olacak. Evvela genel olarak piyasada böyle bir Fed'in bu dönemi pas geçebileceği, yani herhangi bir faiz artırımı yapmayabileceği konusunda neredeyse piyasa emin gibi davranıyordu ama son dönemde gelen enerji fiyatlarındaki artış sebebiyle bu konudaki fikir biraz değişmiş olsa gerek ki çünkü ufak ufak 25 baz puanlık bir artış olabileceğine dair fikirler gelmeye başladı. Hatta öyle ki analistlerin %44'ü bunun bu şekilde olabileceğini düşünmeye başladı bile. Yani 25 baz puanlık artışın gelebileceği yönünde fikirler artıyor. Tabii Bitcoin'de bu Fed faiz kararı öncesi biraz yatay hareket ediyor ama destek alanına geldi. Hadi gelin momentum kısmına birlikte bakalım ve Bitcoin'in yol haritasını birlikte belirleyelim. Evvela ufak bir bilgiyi düzelterek başlamak istiyorum. Hatırlayacak olursanız son yapmış olduğumuz videoda 25.300 ile 24.800'lük bir destek alanımız olduğundan majör bir alandı burası ve burada görmüş olduğunuz ikili tepe yapısı, hatta tekrar tablo üzerinde göstermek gerekirse bakın şu şekilde bir ikili tepe yapısının boyun çizgisini ihtiva ediyordu. Burayı 24.600'e kadar tekrar güncelledim arkadaşlar. Yani bu aralık 25.300 ile 24.600 aralığı oldu. Buraya fiyat her geldikçe hem spot alım yapılabilir hem de long pozisyon açılabilir. O yüzden bu tabloyu oluşturdum ve 24.600 doların altındaki olası bir günlük kapanışta da tekrar bu pozisyonları kapatmanız gerekiyor. Eğer destek alanlarından alım yapıp dirençlerde satıyorsanız. Zaten görünüm bir son yapmış olduğumuz videodan farklı herhangi bir şey yok. Burada 27.500'ün artık üzerinde bir günlük kapanış yapması gerekiyor burada kısa orta vadeli trendin değişmesi için. Onun haricinde fiyat güçsüz gözüküyor. Destek alanlarına daha yakınız. Tabii ki biraz yatay hareket de var ister istemez Fed faiz kararı öncesi. Burada önemli olan şey 24.600'ün altına günlük kapatmayalım. Yoksa zaten inebileceğimiz bölgeleri söylemiştik. Evet, arada da kısa destek alanlarımız var ama majör destek alanımızın yaklaşık 21.500 bölgesi. Şunu biraz daha güncelleyelim. Evet, 21.500-600 bölgesiyle akabinde 20.000 doların bizim için majör destek alanları olacağından bahsetmeye gayret göstermiştik. O yüzden bu tabloda çok fazla bir değişim olmadığı için bu görüntüyü geçerek hemen momentum tarafına geçiyorum. Biraz daha değişiklik kısa vadeli görüntülerde olacak. Çünkü günlük tabloda böyle bir değişiklik olması, tabloların çok farklı gözükmesi öyle kolay bir iş değil. Yani fiyatın belli bir hareketi başlatmış olması lazım. O da maalesef şu anda zaten biliyorsunuz. Son günlerde de görüyorsunuz herhangi bir değişiklik yok. Aylık tabloda da bir değişiklik yok. Yani son yapmış olduğumuz videolarda aylık tabloyu görebilirsiniz. Bir öncekinde veya ondan bir öncekinde aylık tablonun analizinin olması lazım.
Yani tablolar burada aylık görüntü için destek alanına çok yakın gözüküyor ama önemli olan getirip burada 25.200'ün altına aylık kapatmayalım. 3 haftalık görüntü biliyorsunuz bugün kapatacak. Hala tablolarda bir düzelme yok. Yani bu görüntü 3 haftalıkta eğer satım sinyaliyle bu şekilde kapatırsa muhtemelen arkadaşlar 22.000 şöyle bir 700'e kadar ineriz gibi geliyor bana kafadan. Yani bir sonraki fiyatın hedefi burası olacak. Haliyle de bu da şu anlama geliyor. Fiyat ister istemez günlükte hani 24.600 bölgesini de kırıp artık belki de 20.000 dolara kadar olan düşüş belki de bu geceki haftalık kapanışla beraber başlayacak. Ha onun haricinde haftalık tabloda ve 2 haftalıkta 25.600 bölgesi de bizim için önemli bir destek. Yani fiyat aslında bu hafta 25.600'ün altında kapatsaydı size net bir şekilde fiyatın 20.000 dolara düşeceğini söyleyebilirdim. Hatta belki bunun altına da bir iğne atabileceğinden bahsedebilirdim. Ama yine de haftalık ve 2 haftalık görüntüler destek alanında. Bura 25.600 bölgesi ama 3 haftalık görüntü kırıyor. Yani burada ister istemez biraz tabii ki fiyat aşağı doğru baskılanacak diye düşünüyorum genel olarak. Bununla beraber evet gizli pozitif uyumsuzluk ihtimalleri belli başlı tablolarda hala bulunuyor ama burada da net olarak karşımıza çıkan herhangi bir sinyal veya başka bir durumun olmadığını size net bir şekilde ifade etmem lazım. Ha yarın öbür gün oluşur veya farklı bir görüntü karşımıza gelirse bunu sizlerle paylaşmaktan tabii ki her zaman mutluluk duyarız ama maalesef şu anda öyle bir görüntü yok. Sadece 5 günlükte bir para akışında yeşile geçme var. Bu da fake olacakmış gibi gözüküyor. Onun haricinde 3 günlük tabloda bir dönüş emaresi yok. Bir alım sinyali gelmiş en son ama zaten fiyatı görüyorsunuz. Yerinden kıpırdayacak hali yok. Günlükte bugün tekrar satım sinyali geldiğini tablolar üzerinde görebiliyoruz. O yüzden mevcut görüntüler şu anda iyiye gitmiyor. Hemen mesela tabii ki yukarıda kısa orta vadeli trendin dönmesi için mesela bir 27.500 bölgesinden bahsediyoruz ama yani bugün 26.400'ün üstüne bile çıksa ben alım yapacağım. Alım yapmak konusunda istekliyim. Ama fiyat yani buralara kadar evet yükselebilir 26.400'e kadar. Yani bence şu görüntüyle bu da çok zor da yani bu FED faiz kararından sonra ne olacağını hep birlikte bakacağız. Yani 26.400 buralara kadar yükselebiliriz. Hatta bu yükseliş 27.700'lere kadar bile sürebilir ama ben buradan fiyatın gerisin geriye tekrar düşmeye devam edeceğini düşünüyorum mevcut görüntü itibariyle. Yani buradan bir yükseliş de olsa mesela diyelim ki ifade ettiğimiz desteğe geldi aldınız. Yani 27.700'lere kadar yükselip oradan bir daha düşmeye devam eder diye düşünüyorum ama netice ne olursa olsun bu benim fikrim. 26.400'ün üzerinde gelecek bir günlük kapanışla tekrar alım yaparım. Benim için hiç fark etmez.
Bu riski göze alabiliyorum. Şimdi 4 saatlik görüntüye baktığımız zaman da fiyat destek alanında arkadaşlar. Ha, burada bir gizli pozitif uyumsuzluk ihtimali var mı? Nispeten var. Mesela baktığınız zaman momentum burada daha aşağıda olmasına rağmen veya en azından aynı bölgede olmasına rağmen fiyatın buradaki yapmış olduğu hareketlere bakarsak fiyat daha yukarıda gözüküyor. Bu da tabii ki bir gizli pozitif uyumsuzluk ihtimalini beraberinde getiriyor. Peki günlükten değil kardeşim, ben daha kısa vadeli böyle kazanç arıyorum diye soran arkadaşlarımız varsa bunlara ne önerebiliriz? Vallahi arkadaşlar mevcut tablo üzerinde bir long pozisyon veya spot eğer alıyorsanız 4 saatlikte, ben almıyorum ama deneyebilirsiniz buradan bir long pozisyon veya bir spot alım. Burada ne yapmanız lazım? Önemli olan şu: fiyatlarda 25.600 doların altında herhangi bir 4 saatlik kapanış görürseniz burada bu tablodaki long pozisyonsa kapatıp short pozisyona dönmeniz, eğer spot da aldıysanız satmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir şeyin yaşanması durumunda ben görüntünün 24.750'lere kadar, yani bir sonraki majör destek alanına kadar fiyatların tekrar düşeceğini düşünüyorum. Bu da tabii ister istemez long pozisyona giren için de, yani spot alan için de nereden baksanız mesela long pozisyona giriyorsanız 5 kaldıraç koysanız %20'ye yakın bir zarar. Spot alıyorsanız %3,5, %4 bir zarar. Zaten kar da bu kadar olur yani 4 saatlikte. Çok absürt karlarda zaten elde edemezsiniz. Ben zaten o yüzden tercih etmiyorum. Yani böyle bir tabloyla karşı karşıya kalmayın diye bunu yapmanız gerekiyor. Long pozisyonun TP hedefi zaten 26.200 bölgesi olur. Bir 25.850 üzerinde kapanış görürseniz 4 saatlik burada ekleme yapabilirsiniz. Onun haricinde TP hedefi 26.200-26.300 aralığı olacaktır. Buradan kar alabilirsiniz. İkinci TP bölgesi de 27.150 dolar bölgesi olacaktır. Ha zaten short bölgesi içinde, yani olası pozisyonun tekrar short'a dönmesi durumunda da 24.700'den bahsettik. TP'yi buraya geldiğinde fiyat alırsınız. Saatlik görüntüye baktığımız zaman da saatlik tablo direnç alanını aşağı doğru kırdı. Burada ciddi anlamda direnç alanı tutmak için çok fazla mücadele verdi. Yani şu alana bakacak olursanız saatlik bazda iyi bir mücadele göstermeye çalıştı. Ancak en son buradaki gelen kırılımla beraber, özellikle bakın şurada herhalde destek alanımız hareket etmiş, 25.800 burası. Bunun kırılmasıyla beraber fiyat artık kendini aşağı doğru salmış. Vallahi arkadaşlar ben açıkçası long pozisyona girmek isteseydim en azından 25.800'ün tekrar üstünde saatlik kapatmasını beklerdim. Hatta biraz daha net bir pozisyon olsun isteseydim 25.910 doların üzerinde kapatmasını beklerdim. Onun haricinde burası Bir long pozisyona girmek için uygun bir bölge değil. Short pozisyona da az önceki söylediğim seviyelerin üzerindeki kapanışlarla çıkacak şekilde işte mesela 25.800 üstü saatlik kapattı. İsterseniz tamamını kapatabilirsiniz pozisyonun veya bir kısmını burada kapattıktan sonra bir kısmını da işte 25.910 doların üstünde kapatacak şekilde buradan bir short pozisyon oluşturabilirsiniz. Bunun TP hedefi de 25.600 ilk TP bölgesi, ikinci TP bölgesi de 25.600 biraz yakın. Evet, 25.580 600 buradan belki biraz kar alabilirsiniz. Çünkü burada 20 çarpan koyacağınızı düşünsek nereden baksanız %14 civarı bir kar ediyor. Bu da çok fena sayılmaz. İkinci TP bölgenizde 25.000 yaklaşık 300 dolar civarları olabilir. Böyle bir pozisyon alabilirsiniz. Ben saatlik tablodan vadeli işleme de girmiyorum. 4 saatlikten spot almam, saatlikten vadeli işleme girmem. Ben 4 saatlikte vadeli pozisyona giriyorum ama tabii ki burada karar size ait. Bu şekilde pozisyonlar alabilirsiniz. Bunun haricinde 4 saatlikteki momentum görünümü dediğim gibi bir gizli pozitif uyumsuzluk ihtimali var ama henüz gelmiş bir sinyal yok ama fiyat destekte olduğu için bir pozisyona girebilirsiniz. Saatlik bazda da fiyat aşırı satılmış. Belki şöyle bir şey olabilir önümüzdeki saatlerde. Fiyat 25.800 veya 900'e ulaşıp buradan reddedilip düşmeye devam edebilir. Böyle bir görüntüyü önümüzdeki saatlerde görmemiz olası gibi geliyor. Çünkü aşırı satılmış alana gelmiş. Muhtemelen buralardan bir tepki almak isteyecek. O tepki de 25.000 en fazla 900'e 26.000'lere kadar ulaşıp 26.000'i bile belki göremeyebilir. 25.910 920'den reddedilip bence düşmeye devam edecekmiş gibi bir görüntü olduğunu tablo üzerinde görüyorum. 4 saatlik tabloda da bence bu long pozisyona girmeniz ve spot almanız yönünde bir tavsiyede bulundum ama bunu da ufak bir zararla bence kapatacaksınız ama olsun. Yine de bu pozisyona girin, belli olmaz. Benim bu şahsi düşüncem. Ben yanılabilirim ve burada fiyatlar long pozisyona siz girdikten sonra çok sert bir atak da yapabilir yukarıya. Bu sefer söylediğimiz pozisyon kar etmiş olur. Biz her ne kadar yanılmış olsak da bizim amacımız da haklı çıkmak değil. Biz size stratejik olarak bir pozisyon öneriyoruz. Siz de bunlara girip girmeme konusunda kendiniz kararınızı veriyorsunuz. Tabii ki bugün Amerika endekslerini incelememize gerek yok. Çünkü zaten pazar kapalı. Burada herhangi bir değişiklik yok. Son yaptığımız videoyu izleyerek aslında piyasalarla alakalı son durumdan haberdar olabilirsiniz. QuantFury'ye kayıt olun, grubumuza gelin. Önümüzdeki hafta FED kararı ile birlikte çok güzel pozisyonlar, yeni pozisyonlar ifade edeceğim. Zaten aktif olarak S&P 500, Dow Jones, Nasdaq, Russell 2000 bunlardan zaten pozisyon fikirlerimizi veriyoruz videolarımızda ve zaten siz de girerek kazanç elde ediyorsunuz. Ancak önümüzdeki hafta içinden itibaren kripto paralar da dahil olmak üzere daha geniş bir yelpazede işlemlere başlıyoruz. O yüzden QuantFury'ye kayıt olduktan sonra bakiye yükleyin ki yüklediğiniz anda 3 dolarla 250 dolar arasında rastgele bir ödül de kazanacaksınız. Sonra ücretsiz işlem grubumuza gelin. Orada kripto paralar da var QuantFury'de. Yani sadece bu endeksler yok. Hem hisse senetleri var, hem ETF'ler var, hem forex çiftleri var. Hepsini trade ediyoruz. Euro dolar gibi mesela. Ve burada kazanç elde ediyoruz. Ücretsiz tamamen grubumuz. QuantFury'ye kayıt olun. Bakiye yükleyin, sonra grubumuza gelin. Hepinizi bekliyorum. Peki neden QuantFury? İzleyelim. Son 1,5 yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury 5 yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. 1500'den fazla hisse senedi var. Yaklaşık 20 tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. 44 tane ETF var ve 25 tane de forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. 1,5 yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan 1754 dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman 50 bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte ETF yazdığınızda ETF'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum 1000 dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az 50 dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan 20. Ha bu 50 doları siz 20 ile çarpıp 1000 dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela 500 dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? 50. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? 500'lük otomatikmen 10 çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz.
Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için 3 dolarla 250 dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. Bitcoin dominansı burada gelen ortalama bir pozitif uyumsuzluğun etkisiyle yükselmeye çalışsa da çok güçsüz gözükmeye devam ediyor. Zaten özellikle burada %50 geçilmedikçe bu yükselişin hiçbir şey ifade etmeyeceğini ve burada dominansın %48.2'lere kadar gerileyebileceğinden bahsetmiştik. Ha burada %48.2'ye kadar da düşse çok önemli değil. Burada önemli olan %48.2'nin altına devam edip burada düşüşü derinleştirmesi ve Bitcoin'in de tabii ki buradan yukarı doğru hareket etmesi. Ancak öyle bir durumda altcoin'lerde iyi bir yükseliş görebiliriz. Bununla beraber Others Dominance bir önceki majör destek alanına döndü. Zaten burası oldukça önemli bir seviye. %11.2 bölgesi ortalama olarak, hatta düz %11 diyelim. Buranın altına Others Dominance'ın inmemesi gerekiyor ama mevcut görüntü şuna benziyor. Sanki Others Dominance buradan destek bulacak, Bitcoin dominansı da buradan reddedilecek. Bu yükselmeye öbürü düşmeye devam edecekmiş gibi gözüküyor mevcut tablo üzerinde ama tabii ki %11'in altına gelebilecek bir olası kapanış burada bütün hesapları alt üst edip tekrar burada dominansın %10'lara kadar düşmesine sebep olabilir. Zaten hatırlayacağınız üzere en son burada bir Tobo'ya benzer bir görünüm veya ilk etapta alçalan sonra yükselen dipler, bir çanak gibi veya Tobo mesela, özellikle Tobo'ya daha çok benzediğini ifade etmemiz lazım. Bir görüntü vermişti. Akabinde zaten yükseliş geldi. Burada dikkatli bir şekilde son tabloyu takip ediyor olacağız. Onun haricinde Total 3 veya Total 2 tarafında size son videomuzdan farklı olarak söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Son videomuzda detaylı bir şekilde inceledik. Total 2'ye de şöyle bir bakalım. Evet, yani burada 554 milyarın hala altındayız. Benim için bir alım sinyali yok. Ve burada baktığımız zaman da hala 341 milyarın altındayız. Burada da benim için herhangi bir alım sinyali olmadığından bahsetmem lazım. Buradaki görüntüler şimdilik benzer şekilde devam ediyor. Zaten Ethereum dolar tarafını hani 1620'nin altındaki günlük kapanışta satabileceğinizi ifade etmiştik ki zannedersem bugün bu kapanışı yapacak gibi Ethereum. Zaten alınmaması gerekiyordu. Ben dirençler kırılmadan Ki özellikle Total 2 ve Total 3 tarafı geçilmeden almamıştım. Ama burada alınabilir mi stratejik olarak? Elbette yapılabilir. Yani burada ufak bir zararı göze aldıktan sonra bunun mümkün olduğundan bahsetmiştik. Yapan arkadaşımız varsa tabii ki böyle riskli ortamlarda bu zararı yaşadılar. Bununla beraber zaten Ethereum Bitcoin tablosunda dün bahsetmiştik aslında. Yani burada düşüşün 6200 seviyelerine kadar devam edeceğini ve buranın çok önemli olduğunu aslında, yani çünkü bu 6200'ün kaybı biraz daha işte bu 6000 seviyelerini ortalama olarak ilk etapta getirip belki akabinde daha düşük 5800 Satoshi gibi seviyelere inebileceğimizden bahsetmiştik. Yani açıkçası altcoin almak için uygun bir iklim yok. O yüzden de sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz ve devamını izlemek için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.